Herkese merhaba arkadaşlar. Sizleri kanalımdan selamlıyorum. Yeni bir video ile karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, e, gerekli tüm linkleri videonun altından bulacaksınız. Bugün yeni bir mining sitesiyle karşınızdayım. Sitede neler var, e, ücretleri nedir, kampanyaları nedir ondan bahsedeceğiz. Kısa bir sitenin özetini geçeceğim. Ondan sonra kayıt işlemini yapacağız. Öncelikle e, Bitcoin madenciliğine bağlı, yani B T C olarak size mining yapıyor. Burada yazanlardan biraz kısa geçeyim. Invest Mining Hardware hali hazırda kurulu ve şu anda çalışıyor olması çok basit. Hesabınızı kaydedir kaydetmez madencilik sunucumuzu kullanarak madenciliği yapmaya hazırsınız diyor. Siz bunlardan e, miner kiralıyorsunuz ve ayda ona göre yüzde oranla e, para kazanıyorsunuz. Aşağı indiğimizde neden bizi seçmelisiniz kısmından Cloudflare ile güvenli ve güvenli diyor. Aylık yüzde yirmiye kadar ödeme. yüzde yirmi olması çok güzel çünkü bazı siteler ayda işte yüzde bilmem iki yüz falan diyor. Onların çoğu scam'dır. O yüzden e, dikkat edin. En az ödeme veren hangisi ise, ki bu az vermiyor, orta veriyor. Onların e, sitenin uzun ömürlülüğü daha fazladır. E, anında aktivasyon diyor. Gizli ücret veya komisyon yok diyor aynı zamanda. Burada ne diyor? R K S Company Limited, biz paranızı almak için burada değiliz. Ancak paranızı aydan aya büyütmek için buradayız diyor. Sizin yerinize onlar alıyorlar ve size kiralatıyorlar arkadaşlar. Ee, mining, B T C mining'i. Aynı zamanda yatırım yapmayı veya yatırım yapmamayı düşünüyorsanız ve bununla elli elli yaşıyorsanız o zaman bunu yapmamak daha iyidir. Çünkü kimseye güvenmemekte haklısınız. Ee, çünkü bu dünyada bunu yapacak insanlar var. Hakikaten bu tarz cloud mining yapan sitelerin e, bazıları e, ödeme alamıyorsunuz veya hemen kapanıyor. Burada da dürüstçe yazmış, yazmış olması çok güzel. Ee, eğer kararsızsanız giriş yapmayın diyor. Ee, yüzde yirmiye kadar da ödeme verdiği için sitenin güvenilirliği daha fazla oluyor ve güven kazandırıyor arkadaşlar sizlere. Hakkımızda bulut madenciliği iki bin yirmi bir yılında başlamıştır. Yani bu sene özgün, daha yeni. Şimdiye kadar çalışmalarımızın ana odağı büyük B iki B müşterileriyle işbirliği yapmakta. Ancak geniş kullanıcı pazarına girmeye karar verdik diyor. Nasıl çalışır? Cüzdanınızı oluşturun diyor. Sadece kayıt olun, adınızı girin, e-posta doğru olmalıdır. Çünkü kayıt üzerine alacak ve e-posta onayı alacaksınız ve sunucu şifrenizi kimseyle paylaşmamak üzere kaydedip gizleyin diyor. Plan seçin, satın alın. Bitcoin, Ethereum, Litecoin veya Bitcoin nakit, yani B T C Cash. Onlar sayesinde ücret alabiliyorsunuz veya yatırabiliyorsunuz. Karınızı çekin diyor. Gizli, gizli ücret veya komisyon yok. Yine onu belirtiyor. Aşağı indiğimizde yatırım planlarından var biraz. Ee, hazır planlar var burada. Diyor ki işte B T C planı bir mesela inceleyelim. Yatırım şu kadar B T C Günlük yüzde sıfır nokta altmış beş günlük kar yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani, e, on dolar yatırsanız günlük altmış beş sent, e, kar elde etmiş oluyorsunuz. Pazartesinden pazara kazanç tarihi, yani yedi gün. İkinci planda arkadaşlar, e, yine B T C olarak burada iki yıl diyor. Burada da iki yıl süreliğine planlıyorsunuz, e, kiralıyorsunuz ve artı yüzde iki ekstra güç alıyorsunuz bonus olarak. E, üçüncü planda mesela yüzde beş bonus alıyorsunuz. Dördüncü planda yedi, on ve on beşe kadar son planında yüzde on beş size ekstra güç veriyor. Ve günlük siz sıfır nokta kırk beş oranla kar kazanmış oluyorsunuz. En yüksek kar veren B T C ikinci, e, beşinci plan yine iki yıl sürecinde ve günlük sıfır nokta yetmiş beş size kar yatırım elde etmeye sağlıyor. Aşağıda e-posta adresleri var. Herhangi bir sorunuz olduğunda ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Sosyal medyaları takip edebilirsiniz. Twitter var ve Instagram'da aynı şekilde var. Başlamaya hazırsanız başlamaya tıklayın diyor. Biz buradan kayıt ol yapalım. Ve, e, kayıt için size ücretsiz yüz G H güç veriyor arkadaşlar. E, yönlendirme kodunuz varsa referans kodu yani onu yazıyorsunuz. Yoksa yazmaya gerek yok. Captcha'yı onaylıyorsunuz. Kabul et butonuna tıklayıp kaydola tıklıyorsunuz. Evet, e, e-postanıza onay kodu geliyor. Onu onaylıyor, onaylıyorsunuz. Ve tamam. E-postadan onayladıktan sonra gördüğünüz gibi burada Bitcoin, Ethereum, Litecoin ve Bitcoin Cash olarak bakiyeleriniz gözüküyor. Sol tarafta gösterge paneli, yatırım planı, aktif mev-, mevduat, mevduatınıza bakabiliyorsunuz. Para çekme kısmı burada aynı zamanda. Para yatırma geçmişine bakabiliyorsunuz. Kazanılan faiz, komisyonlar, bonus ve ceza olarak da var aynı şekilde. Cüzdan borcu, para çekme geçmişi ve para çekme talepleri var. Şimdi diyelim ki, e, burada zaten önünüzde hepsini gösteriyor. Toplam bonusunuzu, komisyonlarınızı, yatırdığınız para, kazanılan faiz, e, toplam cüzdan borcu, aktif para yatırma, onları sizlere gösteriyor. Şimdi para yatırma geçmişinden yatırım planlarına bakalım. İlk yatırım planı, planında arkadaşlar on altı nokta doksan dolar fiyatı var. Size yüz güç, yüz T H güç veriyor. Günlük sıfır nokta altmış beş kar yapıyorsunuz. Ee, dakika başına karı Bitcoin olarak gösteriyor. Fiyat Bitcoin olarak gösteriyor. Sözleşme yılı iki yıl. Günlük kar şu kadar ve üze-, hangi cüzdandan ödeyecekseniz onu gösteriyor. Bitcoin cüzdanı, normal cüzdan veya Bitcoin olarak buradan seçiyorsunuz. Diyelim ki E, Bitcoin olarak ödeme istiyorum. Deposit'e tıklıyorsunuz. Buradan Coinbase'e bağlanıyor. Buradan istediğiniz şekilde Bitcoin, Ethereum, U S D C yani U S D Coin olarak seçiyorsunuz. Pay with e, Coinbase'e tıkladıktan sonra adresinizi yazıp ödemeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok basit, hiçbir sıkıntılı e, işlem yok. Burada güçler T H olarak var, M H olarak var Ethereum üzerinden, G H olarak var Litecoin üzerinden ve yine T H olarak Bitcoin Cash üzerinden. İstediğiniz kontraktı seçiyorsunuz. İstediğiniz paketi seçtikten sonra kazanmaya başlıyorsunuz. Sitede hiçbir zor kısmı yok. Ee, yani hem biraz daha güvenilir olduğu için sizinle paylaşmak istedim. Hem de e, sizin de kazanmanızı isteyerek bu videoyu yaptım. Ama yine her videomda belirttiğim gibi bu tarz siteler e, yüzde yüz güven olmaz. Sitede de kendisi de anlatmıştı bunu. Sadece ben önerdim, güzel buldum ve sizlere önermeye çalıştım. Videoma göz attığınız için teşekkürler. Herkese bol şans ve bol kazançlar.